Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biz bir iddiaya girmiştik. Arkadaşlar bu iddiada Kars'ın çürümüş peynirini yiyen bu yumurtayı alacaktı. Bir tane büyük bir yumurta alacaktı. Tam yüz lira yani şu yüz lira. Ve arkadaşlar bu yemedi tabi. Abur cubur olsa tıkardı boğazına da neyse şimdi.
Yo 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 yo.
Ya size. Şimdi ben kazandım arkadaşlar. Yedim tabi. Yumurta diye bir şey olmasaydı ben yemezdim. Ama yumurta dedi direkt boğazıma attım. Neyse. İddiayı kazandım arkadaşlar kısaca diyeyim. Şöyle bir şey. Ya az bir sus. Ve içinde değişik şeyler gözüküyor.
Örümcek ağı var. Nasıl değişik şeyler. Ya açmayı.
Hamur hamur kokuyor yani. Zaten yumurtalarda hamur çıkması olmuyor.
Evet.
Ya şu düzgün hareketler yap. Dur yerinde.
Ne var içinde? Örümcek ağları falan var. Kesin tüyleri var.
Sen videoya niyeyse konuk olduğunda var ya bizim video çöp oluyor. Şunu jump etti ya.
Yark etti.
Evet. Yumurtamız burada.
Pembe renkten istiyorum.
Açıyoruz.
Aç aç aç.
Sormadı kimse.
<laughs> Bu ne?
Ve içinden şöyle bir şey çıktı arkadaşlar.
Abi gözleri var burada. Onları çıkartacağım.
Ya sen niye çıkarttın gözlerini şimdi? Ben belki çıkartmayacaktım.
Çıkartma. Oha, pembiş büyük bir araba çıktı.
Arkadaşlar araba da çıktı. Az dur elleme sen. Sen elleme. Bunlar benim.
Yapboz, yapboz çıktı.
Benim şeyler. Bunun ipi. He, şunu da sökeceğiz şuradan. Şimdi bunu da
Gözler. Bir bakayım gözlerine.
bunun yanlış hata, yazı, hatası var galiba.
Dın dırın dın dırın dın dırın.
Neyse ben bunu bir şekilde hallederim de. Burada araba çıktı. Hemen ben şu arabayı...
Yapboz. Bu ne?
Ya bir dur.
Bir bakayım ya.
Elleme. Sen ellemeyeceksin. İddiayı kazandın. İki tane Lego parçası çıktı.
İki tane Lego parçasıyla ne yapacağım ya?
Burada da pembişko.
Pembiş en sevdiğim var.
He, bu Legoları buna takacağız tabii ya. Yarım akıllısın.
Tekerlek yapıştı.
He, anladım. Şimdi arkadaşlar şunu ya çalma lan şunu. Başımı ağrıttın.
Aa bak burada etiketi de var, yapıştırırsın. Yapboz da var burada.
Görüyorum aslında. Az bir sus. Sonra bunu takacağız.
Şimdi
Az bir sus Allah aşkına.
evet, onu takacağız.
Bunu herhalde şöyle ama
Abi ben buldum bunun nasıl olduğunu. Bak maskenin. Buradan böyle yapacağım.
Oraya ben bir şekilde bant takarım ve tekerleri taktık mı arkadaşlar?
Oluyor bak.
Küçük bir arabamız olacak.
Küçük bir, küçük bir, küçücük bir diyorsun değil mi? Bunu takmayı unutma.
Onları takmayacağım ya. Bu tekerlekler çıkabilir hemen belki, bilmiyorum.
Aa abi bu etiket değilmiş bak. Yırtılıyor. Neyse ki ben şunu...
Önden önce.
İçimin
Şimdi bunları takıyoruz ve kendimize yeni bir tane araba oluşturmuş olacağız.
Evet. İçimin attı korona. Şey.
Arkadaşlar bu videodan zor bir like sayısı isteyeceğim. Arkadaşlar ee, bu videoya ee, kaç like gelsin?
Yüz.
Neyi aslı abartma, kanalımın yüz abone.
Kazanan yüz mü abone? Ne zaman oldu ya?
Evet, arabamız pembişko.
Haha. Sen bir şey çok tatlı.
Şimdi biz bunu nasıl takacağız arkadaşlar? Neyse ben bunu hallederim zaten, halletmesini biliyoruz. Şimdi bakalım arkadaşlar.
Ay şuna bak.
Bu ne?
Lamborghini'miz var burada bir tane.
Belki Lamborghini değil arkadaşlar. Bu videoya on like gelirse sevinirim. Sadece on like istiyorum ve ayıcık Teddy çıktı.
Aa.
Teddy bear.
Teddy bear.
Bu ne? Nasıl lan?
Ya ben biliyorum nasıl yapacağım.
Abi abuk subuk şey ya. Üf, alırsanız alın şunları. Abuk subuk bir tane ayıcı çıkarttılar bana ya.
Aa ben, ben bunun yapmasını biliyorum.
Bir tane yapboz. Şöyle bir oyuncak çıktı. Bu da uçak galiba, aynen. Şunu şuradan açacağım. Böyle.
Bir de su koy da şey çıkıyor.
Uçak falan çıktı arkadaşlar. Bunun uçağın tekerini falan takacağız şimdi.
Suyu doludur galiba.
Ben bunu yapmasını biliyorum. Hmm, yaparım sanırım.
Evet, arkada bir şeyler dönüyor.
Bilmem. Bileyim. Ananı sikeyim.
E, e.
Ay,
Bu uçağın tekerini takacağız da. Doğru mu? Hayır. Lan tekerlek eksik. What?
Nasıl dökülüyor kapağı var.
Nasıl lan? Tekerlek eksik. üç tane var. E burada dört tane yer var. Bir tekerleğimiz eksik hem burada. Şimdi bu tekerleği takacağım arkadaşlar.
Abi bunun yapılışma kağıdı yok mu?
Çekiyor mu video?
Çekiyorum tabii. İddiayı söyledim ben arkadaşlar takipçilere.
Çık lan.
Şimdi arkadaşlar böyle de bir uçağımız çıktı. Şöyle de bir araba çıktı. Bir de şöyle bir maske çıktı. Maske çıktı, bu benim maske. Şunu, şu ipi şuradan bant.
Ha, adamız da geldi. Bir yapboz da çıktı. Bu nasıl yapboz? Neyse bu yapboz sonra yaparız. Şunu saklayalım. İki tanecik de hamur çıktı. Dur dur dur.
Yanına.
Al arabayı.
Yine su dolu bu. Hazinesinde var. Şöyle.
Sevdi pembişko.
Ada.
Daha bir şey kalmadı. Evet.
Hamur hamur hamurlar.
Şu yapbozumuzu alın ya. Hamurlar benim.
Hamur.
Yap, şu gözlüğü alacağım. Bu videoya hadi arkadaşlar şöyle güzel bir like sayısı gelsin. Ona on gelsin bari ya. Millet yüz like alıyor. Şunu da şunu şuradan da geçirirsem.
Ada.
Neyse ben bunu hallederim ben şunu.
Ben şu pengueni yapayım.
Şimdi hamurumu ver. Hamurumu ver. Hamurlarımı alamazsın. Bunlar benim. Bu yapbozlar benim. Şunlar. Siz geri kalanını alın ya. Geri kanalıyla benim geri kanalıyla bir işim yok.
Çık şu suya basma. Çık şuradan.
Tamam git. Gördün eşyaları.
Yapılışı nasıl?
Ya git git. Başka yerde yap. Arkadaşlar kutu açılımında şöyle yapboz çıktı. Ben bunu yaparken videosunu çekeceğim ve yaptığım zaman da size göstereceğim.
Niye?
Video çok uzun oldu.
Uçları niye şey?
Şöyle yapboz çıktı.
Bunda niye ip var la?
Hamurlar çıktı.
Ne var?
Neyse videomuz bu kadar arkadaşlar. Video tam yedi dakika olmuş.
Hemen.
Bu kadar.
Bunda niye ip var?